Mayoz, canlıların hayatta kalmasını ve genetik çeşitliliği sağlamasını mümkün kılan kritik bir hücre bölünmesi sürecidir. Bu süreç, her bireyin genetik olarak farklı olmasını sağlar ve türlerin çevresel değişikliklere uyum sağlama yeteneğini artırır. Mayoz olmadan, genetik çeşitlilik azalır ve türler çevresel baskılara karşı savunmasız hale gelir. Mayoz, homolog kromozom çiftlerinin birbirine yakınlaşarak, crossing over adı verilen genetik materyal değişimini gerçekleştirdiği bir süreçtir. Bu, genetik çeşitliliğin ana kaynaklarından biridir ve her bireyin benzersiz genetik kombinasyonlara sahip olmasını sağlar. Ardından, homolog kromozomlar hücrenin karşı kutuplarına çekilir ve bu, hücrenin iki haploid hücreye bölünmesiyle sonuçlanır. O aşama, genetik olarak farklı gametlerin oluşumu için temel hazırlık sağlar. Mayoza'da, daha önce oluşmuş haploid hücreler tekrar bölünür. O aşamada kardeş kromatitler ayrılır ve sonuç olarak dört genetik olarak farklı haploid hücre oluşur. Bu hücreler, erkeklerde sperm hücrelerine, dişilerde ise yumurta hücrelerine dönüşür. Erkek üreme sisteminde sperm hücreleri, döllenme sırasında yumurta hücresine ulaşarak yeni bir canlının genetik temelini oluşturur. Dişi üreme sisteminde ise, bu haploid hücrelerden biri olgunlaşarak yumurta hücresi haline gelir. Yumurta, sperm ile birleştiğinde zigot adı verilen yeni bir canlı hücresi oluşur ve bu hücre, yeni bir bireyin gelişim sürecini başlatır. Mayoz ve mitoz süreçleri arasındaki temel farklar, hücre bölünmesi ve genetik sonuçlar üzerinde yoğunlaşır. Mitoz, vücut hücrelerinin yenilenmesini ve organizmanın büyümesini sağlarken, mayoz genetik çeşitliliği artırarak üreme hücrelerinin oluşumunda kritik bir rol oynar. Mayoz, iki bölünme aşaması içerir ve bu süreç sonunda genetik olarak farklı dört haploid hücre oluşur. Buna karşılık, mitoz yalnızca bir bölünme aşaması içerir ve sonuçta genetik olarak özdeş iki diploid hücre oluşur. Bu farklılıklar, biyolojik çeşitliliğin korunması ve türlerin evrimsel süreçte hayatta kalması açısından büyük önem taşır.